Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Işıl Pembe kanalına hoş geldiniz.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün Kendine Aşık Et 3 oynayacağız.
Buradaki kız kısa boylu biliyor musun? 1.10 falan. Evet, Işıl 1 ve 2'de tecrübesiz başlamıştı ki 3'te de aynı şekilde tecrübesiz başlamakta. O yüzden yine ben başlıyorum. Başladım. Ay Işıl, buradaki çok çirkinler. Kız ben bunları kendime aşık etmem. Tövbe bismillah. Ben muhatap bile olmam bunlarla hayatta.
Ve buna hayal değil.
Hayaleti bırak da bunlar çok garip insanlar. Çok çirkin değil mi?
Hatta erkekler kıza benziyorlar.
<laughs> Burunları nasıl?
Bir de yaşlılar. Işıl'ın Pembe Dünyası.
<laughs> Bence çok güzel. <laughs> Ay Işıl. Ben bunları arka...
Ve hepsi de aynı.
Oha bir sürü var. 4 tane. 5 taneymiş. Ha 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 ha.
Ya.
Işıl bu kadar şanslı değil. Ha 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 ha. Gel buraya. Kardeş. Kardeş ne yapıyorsun ya? Korktum.
Bence bunlar birbirine, ay sana aşık olmasın, birbirine aşık.
Yani bunlar bana aşık olması bir kazanç değil. Aşık olmasa da bir kaybım olmaz herhalde. Olmazlarsa da sevinirim aslında.
Hepsi de aynı erkekler.
Bunların altın çocuğu nasıl acaba? Ne kadar yakışıklı olabilir ki? Aa bu öğretmenmiş. Bak şu.
Aa.
Gördün mü? Net bir şekilde. Allah! Altın çocuk bu. Kıyafetinin parıldamasını anladım. Altın çocuk çok çirkin. Böyle altın çocuklar olmaz olsun ya. Ben bunu yenilirim direkt. Çünkü 3 tane kız var.
Ve altına
Ve zaten sürem bitti galiba.
Ya emin misiniz bu oyunun Kendine Aşık Et 3 olduğundan?
Niye?
Yani insan bekler ki karakterler falan daha düzgün olsun. Daha yakışıklı, daha güzel olsunlar.
Yani geliştirsinler kendilerini.
Yani <laughs>
Bitti oyunum.
bu şey olmasın. Kendine Aşık Et 0.3. Hani bir çıkmadan önce. <laughs>
Aha. Dur neyle taşıyorlar beni? Aa yürüyorum.
hiçbir şey.
Ay sen de mi taşındın?
63 binle yürüyorum.
O zaman Işıl yerlerde sürünecek. <laughs>
<laughs> İşte kolundan tutup çekiyorlar bana. <laughs>
Zorla saçından sürüklüyorlar. <laughs>
Niye ezdin çocuğu? Niye ezdin?
Şimdi Işıl hırslandı. Kendisini tahtlarda böyle omuzlarda taşıtacak. Kızdı bize.
Ya he he.
<laughs> Hadi bakalım göster babacığım bize.
Kapışma başlasın. Işıl adamı çarptı.
Yani kapışma challenge gibi bir şey mi oluyor? Erkek challenge. <laughs>
En iyi erkeği ben kaparım.
<laughs>
Ay baba.
Işıl'a baksana nasıl put gibi duruyor böyle hiç konuşmadan falan.
Çok konsantre.
Ay, çünkü oynuyorum baba.
<laughs> Yani oynarken
Bir sürü erkek.
Öğretmen geliyor.
Farkındayım.
burada öğretmenler,
Kalpleri bırakırsan eğer puan kazanamazsın. Kalpleri yerde bıraktın.
buradaki öğretmenler de öğretmen değil sanki böyle şey hani ne bileyim
Ne yapayım? Öğretmeni bir kere yeneyim. Bir kere yeneyim.
Asıl kızdan daha güzel öğretmen değil mi? <laughs>
değişik ya. <laughs>
Çok saçma ya. Troll oyun.
Kim uğraşır ki bu adamları kendine aşık etmek için?
Ay, yanından geçsen yeter, tiplere bak.
<laughs>
<laughs>
Zaten direkt takılacaklar değil mi?
Yani.
<laughs> Bence bu sefer okulda falan geçmiyor bu.
Hayır bir de bak alanları falan açık yani, yaşlı adamlar bunlar belli ki.
<laughs>
Tabii tabii. Işıl yalnız kendini açtı ha. Çok kişi taktı peşine de.
Oo, seni geçebilir.
Geçmez.
Dediğim gibi kendini tahtlarda taşıtacak dedim ya ben sana.
Ya.
Bakalım kaç bin olacak puanı.
Altın adama ulaşamadı daha. Ama bak geçen
Ay çok kötü müzik çalıyor ama. Ay bu şey ya. Ne müziği biliyor musunuz o?
ne?
Böyle üzüntülü bir müzik yani. Anma törenlerinde falan <laughs> yapılıyor.
<laughs>
Cenaze törenlerinde falan.
Yürü kız.
Baba bana çiçekler atıyorlar ama.
Bana da atıyorlardı.
Bunlar ne takkeli makkeli tipler.
Bana atmıyorlar mıydı?
Atmıyorlar.
Aa sana çiçekler atıyorlar evet.
Bence bir şey değil mi? Oyunun konseptini anladım ben. Bunlar çirkin ya. Ne kadar çok adam toplarsan o kadar kötü. Ya da şey, ne kadar az puan alırsan o kadar iyi yani.
Yok daha neler şimdi.
Yani <laughs>
Evet, Işıl'a çiçekler attılar sana atmadılar diye.
hayır yani Işıl kazanmış oluyor. Yani ben 60 küsür bin puan aldım. Hani o kadar çirkini kendime aşık ettim. Benim için kötü bir şey.
Hadi bir kere daha, hadi bir kere daha deneyeyim bakalım. Hadi.
Deneyelim mi?
Sana da dikkat edelim bu sefer çiçekler atacaklar mı diye.
Tamam.
Birincisi.
Ben varım. Gel buraya keltoş. Yani ben bunun için savaşmaya bile yeltenmek istemiyorum.
Işıl, Işıl biraz önce oynuyordu diye konuşmuyor. Şimdi neden konuşmuyor acaba?
<laughs> Aa, diye. Neden? Aa.
Ha, su içmemiş, boğazı kurumuş, o yüzden konuşmuyor aslında.
<laughs> Çok konuşuyor çünkü.
<laughs>
Allah, kapışma başladı.
Efendim. Evet. Dünyanın en çirkin erkeği için kapışıyoruz. <laughs> Gülüşe bak. <laughs> Oo!
Oo.
Challenge babam, challenge.
Yerleri kalplerle doldurdum. Hoca geldi. Aa, tam da hoca geldiğinde Nirvana'ya yükseldim.
Ve
<laughs> Sıkıntı olmadı. Ha ha ha. Hocam siz kimsiniz ya?
Işıl hiç göremedi bu Nirvana falan olaylarını, altın çocuk olaylarını. Gerçi bunlar altın adam oluyor değil mi Aslı? Altın çocuk değil de.
Ya bunlar garip bir şeyler ben.
Sen altın adama ulaştın mı Aslı burada?
Evet. Zaten altı adam aynı. Kıyafeti falan çok <laughs> farklı. Bak bu.
<laughs> Tipler burada hep aynı.
Bak tipe bak.
<laughs>
<laughs> Işıl ne güzel geliyorsun. Gönlümün efendisi.
Aslı bu şey ya, üçüncüsü ya. Yani böyle gidiyorsa dördüncüsünü hiç düşünemiyorum bile. <laughs> Dördüncüsünde neler vardır acaba? Sumo güreşçileri falan mı? <laughs>
Bilemiyorum. <laughs> Dördüncüsü ne çıkabilir? Hiçbir fikrim yok.
Allah'tan dört yoktu yani, baktık.
Niye bu kadar çok kız var? Çünkü
Altın olan esas.
Çünkü altın olan o.
bu şey böyle İran'daki şeylere benziyor.
Bitti mi?
Böyle şey hani fesli mesli ya.
Ne bileyim ben hangi ülke oldu?
Şeyh.
Hindistan mı? Neresi?
Nerede oluyor böyle şeyhler? Nerede oluyor ya? Söylesenize.
Şeyhler. Evet şeyhler.
Ya olsa bile onlar
Bak 72 bin 73 bin yaptım. Şu an kesinlikle benim.
ya olamaz. Aslında bu hiçbir ülkeye veya hiçbir konsepte uygun değil.
Şu an bak 76 binde beni Lamborghini taşıması gerekiyor.
Hani senin dediğin şeyh meyh olaylarında peşine kızlar falan takarlar. Bunda siz peşinize erkekler
Ama çiçek atıyor.
Bana da çiçek atıyor.
takıyorsunuz.
Püh, yazıklar olsun size. Ama benimkinin hepsinde gözlerinde kalp var. Sende hepsinde yoktu.
Vardı.
Hepsinde yoktu.
Tamam. Şimdi Işıl'ınkine dikkat edelim.
Öndekiler normal.
Hadi. Işıl başla. Ver Işıl'a.
Ya bu oyun çakma kendine aşık et bence.
Versene.
3 falan değil.
Ya versene.
Tamam dur baş.
Allah Allah.
Bitirecektim ya. Kafamı kıraydın. Hemen çirkefleşiyor oyun oynarken. Aa kazanamaz ki. Aa kazanamaz ki.
Evet, Işıl'ı kızdırmaya başladı bile.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Aa, kazandı. Neden almıyorsun onları Işıl?
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha
Ha, önce bir kız görüyor, kendine rakip görüyor uğraşmak için. Ondan sonra almaya dönüyor. <laughs> Boşuna vakit kaybediyorum babacığım öyle yapınca.
ha.
Ya.
Öğretmeni de çarp. <laughs> İşte gerçekten dünyada gördüğüm en troll oyuncusun galiba.
Bu küçük oyuncu.
Arkadaşlar siz de bunları oynayın ve yaptığınız skorları alta yazın bakalım hanginiz ne kadar iyisiniz. Değil mi? Bakalım yaşıtların senden iyi mi yapıyorlar, kötü mü yapıyorlar?
Işıl'ı geçebilecek misiniz? Işıl'ı geçebilecek misiniz değil mi Işıl?
Öğretmen ama bir oyun içerisinde 5 kere falan çarp, tamam mı yani? Seni tatmin etmiyor çünkü bir kere çarpmak.
Neden çarptın yine?
Taşak halim yok.
<laughs> Kaçacak halim yok. Bıktım artık hepinizden.
Ha, uzaktan erkekleri al işte. Yaklaşırsan karşı taraftan bir tane kız çıkabiliyor çünkü.
Evet, bunu çözmesi 3 oyun sonra oldu. <laughs>
<laughs> Görür görmez dur hemen almaya başla. Ay, şimdi olmaz tabii.
Bence de şu an ikinci kızı bulmalısın işte kapışmayı arttırmak için. Git git. Öğretmeni gerçekten tatmin olamıyor bu çarpı çarpı.
Ben gittim.
<laughs> Kaçtı.
Kalp kaldı. O kadar kapıştın, kalbi bıraktın.
Evet. Bitti mi? Bakalım ne yapacaklar?
Allah'ım.
Işıl'a kalp atacaklar mı? Çiçek atacaklar mı? Gözlerinde kalp olacak mı hepsinin?
Dın dın dın. 20.000 oldum.
Ölüm marşı.
Kuş öldü baby.
22 binsin.
Bakalım ne atıyorlar.
Ya aynı ya, ben bu oyunu sevmedim. Kapat, kapat. Nefret ettim,
<laughs>
Sky.
kapat. Hiçbir ayrıcalığım yok ya.
Bence arkadaşlarınız bak bu oyunu bulacaklar ve daha iyisini oynayacaklar. Yorumlarda da size gösterecekler gününüzü.
Beni at arabasıyla taşıdılar falan yazacaklar aşağı. Heh, siz kimsiniz?
Hadi hoşça kal deyin bakalım arkadaşlarımıza.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.